Hadi ağlama artık, ağlama hadi. Al al al. Ay niye içmiyorsun ha? İstemiyor musun? Ne yapayım ben senin için daha başka ha? Of içiyor. Piş, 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 piş. Duman, Duman hem aç hem içmiyor. Ne yapayım? Beğenmedi mi acaba?
Ne sütü o verdiğin?
Hadi bebişim. Dolapta buldum koydum işte. Biberonu da sihirle yaptım.
Kızım sen deli misin? Gazete okumuyor musun hiç? Televizyon izlemiyor musun? Hadi hepsini geç, hiç mi hayatında bebeği olan anne görmedin?
Beni niye azarladığını bir de ben anlayabilsem Duman.
Bak bebekler için en önemli şey anne sütü.
Hadi bebişim.
Anne sütü yoksa inek sütü verilmez. Bebek sütü verilir. Bu bir. Soğuk süt hiç verilmez. Çünkü ne içerse dışarı çıkartır, bu iki. Bebeğe bebek sütü vereceksin ve süt ılık olacak.
Şunu baştan söyleseydin ya Duman. Ben şimdi bebişimi mutlu edeceğim. Değil mi bebişim benim? Canım bebişim benim.
Aman aman bebek sütünü sihirle yapma, git bir eczaneye danış öyle, yanlış bir şey verme. Ah Melda, böyle şeyin şakası olur mu ya?
Benim çok daha iyi bir fikrim var Duman.
Bu da kim?
Yeni bebeği, bu yüzden de sütü olan bir anne, uykuda olan bir anne gelsin dedim. Bu hanımefendi geldi. Şimdi bebişimizi emzirecek değil mi bebişim benim? Değil mi? Hadi ağlama artık. Hadi Duman hadi sen dışarı çık bakalım. Bu hanımefendi bebeği emzirecek hadi.
Haklısın, çıkıyorum. Bak emzirdikten sonra gazını çıkarmayı unutma. Bebekler gazları çıkarılmazsa ağlar ha.
Onu nasıl yapacağımı biliyorum Duman. Hadi bebişim. Heh. Ah, uyudu. Ay canım benim ya, şuna bak. O kadar da sevimli ki. Ben ona bir beşik yapayım şuraya.
Olur olur. Ha.
Ay çok tatlı bir şey bu Duman. Öyle tatlı bir şey ki. Ay o kadar yakıştı ki. <laughs>
Ya Selda, düşündüm de Melda sana niye böyle bir şey yapsın? Tamam, sana ileride bebeğin olursa ondan da sıkılır, sihirle büyütürsün falan demiş ama sırf bunu denemek için şimdi bu kimin nesi olduğunu bilmediğimiz bebeği niye kapının önüne bıraksın? Nereden buldu bunu ya?
Melda bu, bilmiyor musun Duman? Yapar. Sırf beni denemek ve haklı olduğunu görmek için yapar hem de.
Bilmiyorum. Benim genelde içimde bir kurt var. Sen ara bir sor. Belki de bilmediğimiz biri gelip bıraktı.
Hayatta aramam. Bu işi Melda'nın yaptığına ben adım gibi eminim. Ya bir kere ararsam benim bu işi beceremediğimi düşünür. Bir kere okuldan gelsin, bu minik bebişe nasıl sabırla annelik yaptığımı görsün. Ben haklı çıkayım yeter bana. Şişt. Ay yine ağlıyor hem de avaz avaz. Şşş. Nasıl avaz avaz ağlıyor. Ay içim parçalanıyor ya.
Altını doldurmuştur belki. Açıp bir bak bakalım.
Ne? Altını mı doldurmuştur?
Herhalde.
Çok kötü kokuyor.
Ben yapamam. Ay, ağlama. Ha, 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 ay, ha. Yok bir şey. Nasıl yapacağım şimdi ben bunu? Ha, hadi bakalım. Ağlama artık bebişim. Öf. Aa!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.